Evet, elimizde elimizdeki veri setleri normal dağılıma uygun olmadığında ve ölçümlerimiz ölçümle elde edilmiş veriler karşılaştırıldığında iki grupta o zaman T-testi sonuçları e, normallik varsayımı yerine gelmediği için hatalı sonuçlar verme şansına sahiptir. Dolayısıyla bu gibi durumlarda, yani hatalı yorumlara neden olmamak e, amacıyla geliştirilmiş parametrik olmayan yöntemler kullanılır. Bu yöntemlerden de e, kullanılanı Mann Whitney U testidir. Öncelikle verilerimizin e, ölçümle elde edilen veriler olması lazım. Ki bu örneğimizde hasta ve kontrol gruplarında e, A L T, A S T, G G T ve L D H değerler arasındaki farklılığın anlamlı olup olmadığını test etmek isteyelim. Diyelim ki verilerimiz öncelikle normal dağılım özelliği gösteriyor mu? Bunu analiz menüsünden, tanımlayıcı istatistikler ve Explore menüsünden bakıyorduk. Faktör olarak durumu, diğer değişkenleri de test değişkenimiz olarak seçiyoruz. Hatırlarsanız Plots'tan Normality Plot with Test menüsünü seçmem lazım. Bunu seçmezsem normallik testini vermiyor. Ve OK tuşuna basıyoruz. Öncelikle tanımlayıcı istatistikleri veriyor. Dağılıma ilişkin ortalama, yani medyan değerleri, çarpıklık, basıklık katsayıları. Bu değerleri verdikten sonra, evet, gördüğünüz gibi saçılım grafikleri bunları veriyor. Evet, şurada bakacak olursak her bir değişkene ilişkin hasta ve kontrol gruplarında e, konum ölçüleri, yaygınlık ölçüleri, çarpıklık ve basıklık katsayılarını verdi. Bizim için şurada verilerimizin normal dağılıp dağılmadığını testi. Baktığımız zaman verilerimiz, denek sayılarımız ellinin altında olduğu için Shapiro-Wilk testini kullanıyoruz. Shapiro-Wilk testini kullanırsak baktığımız zaman A L T, A S T ve G G T değerlerinin normal dağılım olduğunu, normal dağılım gösterdiğini, çünkü P değerleri sıfır nokta sıfır beşin e, yukarısında. Dolayısıyla bunlar e, parametrik test varsayımlarını sağlıyor. Ama L D H değerlerine baktığımız zaman P değerleri sıfır nokta sıfır beşten küçük. Dolayısıyla L D H değerini ben Mann-Whitney U testi ile çözeceğim. Diğerleri de bildiğimiz iki ortalama arasındaki farkın önemlilik testini kullanmam gerekiyor. Öncelikle geçen derste hatırlamak amacıyla normal dağılım gösteren değişkenlerimizi iki grubumuz olduğu için hasta ve kontrol grubu bağımsız gruplarda T testi ile inceliyorum. Durum değişkenim kategorik. Dolayısıyla bir hasta grubum, iki sağlıklı grubum, A L T, A S T ve G G T bunlar normal dağılım özelliği göster-, göstermişti. OK tuşuna basıyorum. Evet. Baktığım zaman A L T değişkeninde iki dağılımın heterojen yapıya, varyansların heterojen olduğunu görüyorum. sıfır nokta sıfır beşten küçük. Dolayısıyla burada varyansların eşit olmadığı durumlarda kullanılan istatistik formüle bakıyorum. Dolayısıyla burada gruplar arasında fark, hasta ve sağlıklı gruplarda A L T değerlerinde farklılık önemli. A S T'de ise heterojenlik yok. P değeri sıfır nokta on bir, sıfır nokta sıfır beşten büyük. Dolayısıyla varyanslar homojen. Ee, grup ortalama arasındaki farklılık anlamlı çıkıyor. G G T T yine varyanslar heterojen, aynı değil. Grup ortalama arasındaki farklılık anlamlı. Baktığım zaman A L T de, e, kontrol grubunda A L T değeri düşük. A S T değeri yine düşük. Kontrol grubunda evet, e, hasta gruplarında hep, e, A L T, A S T ve G G T değerlerinin anlamlı derecede yüksek olduğunu görebiliyoruz. Diğer değişkenimize bakacak olursak analiz menüsünden bu sefer non-parametrik analiz menüsünde non-parametrik test yöntemine geçiyorum şıkkı. Burada Legacy Dialog'a geçtim. Legacy Dialog'da da bize alternatif, e, parametrik olmayan testler söz konusu. Bizim burada gruplarımız bağımlı, ba-, pardon, bağımsız olduğu için ve iki grubum var. Dolayısıyla two independent samples. Bunu seçiyorum. Yine grup değişkenim hasta ve kontrol grubumdu. Bunlar bir ve iki olarak Atamasını yapıyorum, tanımlıyorum. Ee, L D H değerim normal dağılım özelliği göstermiyordu. Evet. S P S S'te Mann-Whitney, Kolmogorov-Smirnov, Moses, ekstrem reaksiyonlar, Wald, e, Wolfowitz Run testi var. Mann-Whitney U testini tercih ediyorum ve OK tuşuna basıyorum. Tabi parametrik olmayan testlerde medyan değerleri üzerinden küçükten büyüğe doğru sıralar ve ortanca değer üzerinden e, istatistiği hesaplar. Dolayısıyla bizim burada bakacağımız, evet, burada asimptotik, e, significant ve exact significant bu değerlerimiz sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu için e, medyan değerleri, yani burada ortalamayı karşılaştırmıyoruz. Medyan değerleri bakımından farklılığın anlamlı olduğunu söylüyoruz. Evet. Burada biz tabi gösterirken de e, analiz menüsünden medyan değerlerine bakacak olursak şuradan frekans menüsünden tabi her iki grubun bakmamız gerekecek. Buradan tabi split file deyip frekans değerlerinden e, medyan değerlerine göre hangisinin daha yüksek veya alçak olduğunu, düşük olduğunu buradan söyleyebiliriz. Evet.